Hoş geldiniz değerli izleyenler. Aşamalı, yani hükümetin kademeli emeklilik planında aşamalı formüle değinelim isterseniz. Evet, aşamalı bu formülle birlikte kademeli emeklilik bekleyenler de nihayet emekli olacaklar. Tabii ki bu e, yaklaşım, bu çıkarımlarımız daha önce yaşanan tecrübelerden edindiğimiz büyük tecrübelerin tabii ki yansıması. Hükümet burada nasıl bir plan koyacak? Tabii ki aşamalı. Yani nasıl? Burada bekleyen milyonlar var ve bu milyonlar bir hafta, bir ay, üç ay bir farkla on yılları bulan bir emeklilik uzamasına neden oluyorlar. Bunu kimse göz ardı edemeyecek ve kimle konuşursa, konuşursak konuşalım, hükümet nezdinde, hükümete yakın isimlerle bu konuda çözüm için daha önce de zaten bu konuyu dile getirenler de hepsi kademeli emekliliğe sıcak bakan kesimler ve aşamalı kademeli emekliliğe ise tamamen yeşil ışık yakan isimler. Yakında, evet, birkaç gün içerisinde AK Parti'den, hükümetten kademeli emeklilikle ilgili tabii ki görüşmelerimiz olacak. Belki telefon bağlantılarımız olacak. Size sürprizlerimiz olacak. Çünkü burada bütçeye yük olan, bütçeyi zorlayan, yani çözümsüz diyeceğimiz hiçbir husus yok. Aşamalı planla birlikte borçlanma yapılabildiği için değerli izleyenler, her şeyi komplike anlatıyorum. Komple anlatıyorum, pardon. Komple anlatıyorum. Diyorum ki borçlanma var. Burada primi yetmeyenlere borçlanması ve benzeri borçlanmalarla birlikte büyük bir kaynak oluşuyor ve bununla tabii ki ilk aşamada bin dokuz yüz doksan dokuzun Eylül ile Aralık ayı arası, iki bin yılının tamamı, iki bin bir yılının yarısı veya tamamını kapsayacak şekilde kademeli emeklilik müjdesine tabii ki sahip olacaklar. Aşamalı emeklilik müjdesinin hükümetin burada bu planın hayata geçirilmesindeki tabii ki rolü çok hızlı olacak. Ani reaktif ve halkın desteğinin beklendiği anlar bu yıl ve bu yılın sonuna doğru tabii ki en büyük koz olarak bu çıkacak. Aşamalı, evet, ben E Y T planında üç buçuk dört sene önce hangi E Y T çözümünün gelebileceğini yayınlarımı izleyenler iyice hatırlamışlardır. E Y T'nin çözümünü sunduğumuz formüllerden birisi kabul edildi ve E Y T'nin çözümünü bilen tek seslik bu mecralarda, yani bu konuya pozitif bakan. Şimdi aşamalı emeklilikle ilgili tabii ki güzel müjde herkesce bilinmeli.
Bu sadece zamanını bekliyor, vaktini bekliyor. Bu yine gerçekleşecek ve biz de burada yayınlarla bu konuya ışık tuttuğumuz gibi çok büyük bir şekilde emeklilerin direncini, emeklilerin bu konudaki yoğun, emeklilik bekleyenlerin bu konudaki yoğun tabii ki birlikteliğini sağlayacağız. Yaşla ilgili tabii ki birçok konu var Hüseyin Bey. Yaşla ilgili benim tahminimi söylemek istiyorum. kırk altı ve kırk sekiz gibi bir durum çıkabilir karşımıza. kırk altı ve kırk sekiz, elli sekiz ve altmış ile ilgili bir durumu kimse aklına getirmesin kademeli emeklilikte. Zaten kademeli emekliliğin çıkması için yaş konusunda belli bir çıtayı oturtmamız gerekiyor. kırk altı bayanlarda, kırk sekiz erkeklerde şeklinde bir kanı var. Ama şu bir gerçek ki, bakın şu bir gerçek ki, siz bu kademeli emeklilikte emekliliği yaklaştıracak bu formülü ortaya koymanız, yani kademe vermeniz emekli adaylarına burada aşamalı çözümün tabii ki adımı. Niye diyorum? Çünkü burada sizin verdiğiniz kademede zaten az bir e, süresi kalan emekliler bin dokuz yüz doksan dokuzun Eylül ayı Aralık ayı arası iki bin yılı ve iki bin bir yılının yarısındakiler emekli olacaklar. Kaynak soranlar için yayının başını izlesinler. Kaynak da hazır. Yani her şey hazır. Benim şu anda seslenişimdeki bu özgüvenim E Y T ile ilgili sunduğum planlardan birisinin çözümde kullanılmış olması. Tesadüf müdür? Rastlantı mıdır? Siz karar verin. Ama biz bu işin tabii ki bu konulardaki çözümün adresiyiz, sesiyiz ve kamuoyundaki en büyük sesiyiz. Ve bu yüzden söylüyorum, aşamalı emeklilikte de tekrardan aşamalı bir şekilde bu sorun çözülecek. Aşamalı emeklilik, kademeli emeklilik müjdesi diyelim başlığa da. Aşamalı, kademeli emeklilik ve tabii ki staj ve çıraklıkla ilgili de arkadaşlar çok güzel yayınım olacak. Staj ve çıraklıkta iki yüz kırk bin kişiyi bekleyen bir müjdenin tabii ki ramak kaldığı, bu müjdeye ramak kaldığı da bir gerçek. Topyekün bir çıraklık müjdesi gelmeyecektir. Burada bir şeylere haykıralım ama iki yüz kırk binine bu müjdenin vuracağı düşünülüyor. Ve bu konuda da yoğun bir iyimserlik hakim. Ama kademeli emekliliğe ben E Y T sorunun çözümü için de çok mücadele ettim. Ama kademeli emekliliğe bakış E Y T'den bile on kat daha fazla iyimser ve pozitif. Yani böyle bir ortamda aşamalı emeklilik planı kademede mutlak savunacağımız ve tabii ki burada beklentiye gireceğimiz bir konu. E Y T'de bu konunun çözümünde yayın yapan herkes bu sesi bilir ve bu çözümde bizim tuzumuz biberimiz çoktur bilirler.
Ve bu konuda da tabii ki kademeli emeklilikteki ışığı gördük ve bu ışığı görünce artık yayınlara başladık. Çünkü bir haftayla, iki haftayla bakın büyük sıkıntı çekenler var. Bunu anlatmazsak olmayacak. Yani on dört yıl ben bir hesapladım bir kardeşimizin on dört yıl oynuyor. Düşünün. bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül sonrasına kaldığı için on dört yıl oynuyor. Bağkur borcu olanlar için de tabii ki konuşacağız. Bununla ilgili de zaman zaman bazı paketler yayınlanıyor ve bununla ilgili daha avantajlı ve taksitle ödenmesi için bir de Ziraat Bankası'ndan emeklilik tamamlanması için vaktinde belli krediler kullanılmıştı devletimizin bankasından. Evet, şimdi de tabii ki şartlara bakmak lazım. Ama şu bir gerçek ki artık aşamalı kademeli emeklilik müjdesi hükümetin planıdır ve bu konuda aşamalı bir şekilde bunu sağlamak da milyonları kazanmaktır ve milyonların desteğine sahip olmaktır. Tekrardan diyeyim, e, borçlanma olacak primlerde bu hazineye de bir para girdisi sağlayacak. Bilesiniz ki E Y T'liler emekli olurken beş bin günde kalan mesela yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz gün daha primi ödemek için yüz bin, doksan bin T L ödeyen yüz binlerce insan var. Yani para girdisi oluyor. Siz bu ödemelerin nasıl olacağını, kademeli emeklilik mesela diyelim bir milyon kişi daha oldu. O ilk partide, ilk etapta nasıl ödenecek diye düşünmeyin. Çünkü bu bir milyonun belki iki yüz elli bini borçlanma, yani büyük bir, tabii ki onlara göre büyük bir para yatırımı yapıyorlar. Bu da hazinenin aylık ödemeleri için ve bu yasaları çıkarması için sarsılmasını önlemekte. Aynen Aynur Hanım, elli sekiz yaşınızı beklemeyeceksiniz. Çünkü uzun zamandır bu yayınları yapan birisiyim ve E Y T'nin çıkacağını Türkiye'ye duyuran birisiyiz. Yalnız kaldık bakın. Yayıncılar dahi beni yalnız bırakmıştı. İnanın tek başına mücadele ettik. Şöyle tek başına derken yanlış anlamayın. Destekleyenlerim de vardı. Bu konuya sağduyulu yaklaşan tabii ki büyüklerimiz de vardı. Ama şu bir gerçek ki ekseriyeten medyada yalnız bırakılmıştık. Pes etmedik ve inanın o dönemdeki yayınlarıma döndüğünüzde sunduğum formüllerden birisinin kabul olması beni oldukça mutlu etmişti. Ve şimdi de aşamalı kademeli emeklilik müjdesiyle sahadayım. Yine size ne mutlu ki bu ses bu yayınları gümbür gümbür haykırdığında mutlaka güzel bir sonuçla karşılaşacak. Ve kademeli emeklilikte ilk tabii ki müjdeyi bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül ve Aralık arası, iki bin ve iki bin bir arası, iki bin birin de belki yarısı faydalanacak deniyor. Böyle değerlendiriyoruz.
Eylül iki bin girişliyim, altmış yaşı. Bakın düşünebiliyor musunuz? İşte Volkan Bey burada ne muazzam bir örnek. Volkan Bey, yayınlarımızı izleyin. Yayınlarımızı takip edin. Bu konu artık bizim yegane işleyeceğimiz konuların başında. Kademeli emekliliği de gümbür gümbür getireceğiz. Özellikle en umutsuz olunan anlarda, hükümetten bu iş artık olmayacak denilen anlarda dahi o formülleri ve E Y T'nin siyaseten nokta konulamayacağını, sadece bir virgül atılacağını belirttiğim o günlerde haklı çıktığımı görmek ve gerçekten yüz binlerce insandan birkaçının özrü geldi. Ben isterdim ki özür istemiyorum ama bir teşekkür olsaydı iyiydi. Kademeli emeklilikte ee, evet aralıklar olacak. Şöyle Hüseyin Bey, topyekün iki bin ila iki bin sekizi bir anda kademeli emeklilik şeklinde emekli edilmesi bir anda olmayacağı kesin. Ama olacak olan formül benim dediğim formüle yakın bir formül olacağını düşünmekteyim. bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül Aralık arası, iki bin ve iki bin bir arası, iki bin bir ve iki bin bir yarısı. Bu aradaki kesim bu yasadan faydalanacak. Bir de şunu diyeyim sizlere. Şimdi borçlanma neden fazla olacak? yüz elli iki yüz bin civarı kişinin borçlanma yapacağı da kesin. Emekli olabilmek için yüz elli bin, yüz otuz bin gibi rakamlar, yüz bin gibi, doksan bin gibi primi yetmeyenlerin tabii ki bu ücretleri yatırdığını görmeyeceğiz. Yani sizin aylıklarınız daha siz aylık almadan hazinede birikmiş olacak. Yani ne diyorum? Burada herkes kazanacak. Aşamalı kademeli emeklilik müjdesiyle hükümet de kazanacak. Herkes kazanacak. Beni izlemeye lütfen devam edin. Görüşmek üzere.